Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar BalonCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde tarlamızı büyüteceğiz. Aracı almaya çalışacağız. Yani traktörü almaya çalışacağız. Balon kafadan önce alırsak çok güzel olur. Bu arada of ya çok yanıldım. Çok sıcak diyor bir de. Bana yardımcı lazım. Aynen aynen, sen Noob'u yanından kov, sonrasında değerini sonra anla ama vermeyeceğiz arkadaşlar. Videomuza like, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız benden çok güzel bir kalp alacağınız da sabahtır bak. Lan sen ısırıp ısırıp seni gebertirim yemin ederim. Vallahi döverim seni. Lan oğlum ısırıp ısırıp bırakma. Ben de diyorum ki ürünlerin bak ya. Arkadaşlar yaptığı şeye bakın, ısırıp ısırıp bırakıyor. Gel şu sandıka bırak gel. Gel şu sandıka bırak, yemin ederim seni var ya çok fena yaparım. Bak Noob, topladıklarını sandıka. Allah'ım ya Rabbim ya, bu çocuğu kovsam mı ben? Kovsam çok iyi olacak biliyor musunuz? Gerçekten tam dayaklık ya. Koy sandıka bakayım. Ne koydun Allah aşkına merak ediyorum. <laughs> Ya böyle bırakmış bir de ya. Ya arkadaşlar biz bu çocukla çok uğraşacağız. Ben bunu niye aldım yanıma tam olarak bilmiyorum. Bak ısırıp ısırıp bırakmış. Tarlanın altı da hep delik diyor balon kafa. Şimdi gideceğiz şey alacağız. Kemik tozu alacağız. Ee, kemik tozu alacağımız yerler de neresi? Madenler. Bir maden keşfetmişim. Fena. Çok fena arkadaşlar. Tabii ki balon kafanın haberi yok. Ee, balon kafa zaten e, bu kemik tozunun ne işe yaradığını bilmiyor daha doğrusu. Bak Allah aşkına düzgün topla be çocuk. Bak buralarda hep boşluk var. Yani bulmaca gibi şu anda tarlayı dolduruyorum ya. Boşluk doldurmacalı bulmaca. Evet. Boşluk doldurmacalı sınav. Ha, ne oldu? Bir anda sınav geldi aklınıza. Demek ki arkadaşlar bu videoyu like atarsanız sınavdan yüksek puan alabilirsiniz mesela. Şimdi buradaki şeyleri de toplayalım, domatesleri. Yeni bir e, ekim falan bulursam onlara ekeceğim de bulamıyorum. Güneş tam tepede çok sıcak diyor. Suya da giremiyor. Oh iyi oldu. Bunun banyosunu da kırmıştım arkadaşlar ben. Vallahi var ya çok sinirlenir benim kırdığımı duysa. Ya sen nasıl bıraktın? Üstüne bırakmayacaksın lütfen ya. Konuyu takayım kafama diyor. Ya sandıkın içine bırakacaksın noob. Vallahi bak ne nasıl anlatacağım ki ben sana. Birazcık elmasımız var, topladık. Toplamaya devam ediyoruz ama bu yine sinirimi bozuyor benim. Ya Allah aşkına bak. Oo şuna bak, neyse. Tamam gidelim. Gel noob gel gel, koş koş. Oh böyle daha iyi diyor. Deli deli köyün delisi. Köyün delisi. Tamam neyse devam edelim. Hop bir anda tarlaya girdim çıktım. Tarlaya girdim <laughs> çıktım. Sen de yapmıştın. Sen de yapmıştın. <laughs> Şimdi arkadaşlar hemen bizim Manav Nurettin abimizden şöyle ürünlerimizi satalım. Bir dakika, ben böyle alabiliyormuşum ya. Ee, alınıyormuş ya böyle. Böyle alınıyormuş. Sen niye bizi uğraştırıyorsun ki ya? Noob çalıyor ya, söyle şunları çalmasın diyor. Ya nasıl nasıl çaldığından emin misin? Birkaç eşya satmayacaksın yol alınca Nurettin abi vallahi var ya kafanı kırarım ha. Dur dur tamam tamam koşamıyorum. Tamam kaçalım. Noob da kafasını sallıyor. Çalmadın değil mi? Yalan söylüyor biliyorum. Gel Noob takip et beni, koş koş. Gelemez o şimdi. Anam açlıktan öleceğim. Bu koşmak var ya var ya bitiriyor beni ya. Şimdi bir maden girişi bulmalıyız. Çünkü geçen girdiğim maden girişinde o kadar çok şey vardı ki yılan vardı çıkışında. Sonrasında şey vardı. E, neydi? E, tavuk kafalar falan vardı. İnanılmaz değişik şeyler vardı. O yüzden o maden girişine girmeyeceğiz. Balon kafa Nurettin'le konuşuyor.
Al şunları, kimse yok değil mi diyor. Ya ben buradan çıkamıyorum değil mi? Bir bloklama bak vallahi var ya. Ayağıma takılıyor. Bunun tepesinde bir maden girişi var mıdır? Bakalım bir. Kemik tozu olsa da olur. Hadi bakalım. Aha anam. Ya hemen gel, hemen gel zaten. Noob dikkat et, dikkat et. Yanatık var. Yanatık var, yanatık var. Ah ne oldu, dondurdum. Bayılırsın böyle işte. Heh, tamam şimdi kemik tozu arayacağız. Burada çok fazla. Ya madenci zombi mi olur? Ah ah vur vur vur. Tamam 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 yeter yeter, ateş kes ateş kes ateş kes. Ah! Ya yemin ederim bak öldüreceğim, bayılacağım ben. Ya bana değil la, bana değil la. <laughs> Tamam tamam üzülme üzülme. Üzülme arkadaşlar, bak böyle böyle korkutuyorlar. Nereye gitsem varlar. Bak orada kemik tozları var Noob. Senin yüzünden ben çıkamıyorum. Heh, bunları kıracağız. Bayağı fazla var galiba bakayım. Evet. Uuu. Oha şuraya bak. Çok fazla var. Tamam Noob var ya çok iyi. Turnayı gözünden vurmuş olabiliriz. Şu anda traktörü almak için yarıştayız. İnşallah ben alırım. He Süleyman diyor ki evet Süleyman sen daha iyi dolandırıcısın diyor. Aslında var ya bütün dolandırıcıların kralı balon kafa. Her türlü elmasımı çalıyor ya. Her zaman elmasımı çalıyor. Siz görüyorsunuz. Yani bakıyorum böyle işte noob maskeden aldığım elmasların sayısı. Bir bakıyorum bir sandığa gömmüş. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu ne kadar çok fazla büyükmüş ya. Baksanıza kır kır bitmiyor. Neyse alırız alırız. Noob bir şey diyeyim mi? Bunlarla var ya çok fena para kazanacağız. Şimdi ben böyle otomatik bir sistem yapsam. Acaba direkt böyle şey olsa nasıl olur? Böyle büyütsem sandığa dökülse. Hmm, düşünelim bir. Şimdi altına bir tane huni. Huni'nin altına bir tane. Ha, yok olmuyor. Kaç blok oldu ya bunlar? Neyse gideyim diyor. Arkadaşlar balon kafanın bizden önce almaması lazım. Binokçuyu çevirsin şunları. İnşallah dolandırır seni. Asamız var nasıl olsa. Gel bakalım. Seni bir bayıltalım. Öl bakalım. Ölmüyor. Sana mı vurdum? Pardon, affedersin. Affedersin, yanlışlıkla oldu. Bu çok tehlikeli. Bu çok hızlı koşuyor. Şunu öldürelim hemen. Tamam. Sıkıntı yok. Noob gelirsin sen. Gelirsin. Anam ne işin var lan senin burada? Oğlum senin ne işin var burada? Şunlara bak. Aa bir şey diyeyim mi? Çok fazla kemik tozları var. Tamam bunları da alalım. Bir iki stek kemik tozumuz olsun yeterli. Şimdi al bak bana tarlayı biraz daha toplamam lazım diyor. Ya oğlum seni gebertirim. Bak yanıyordu, seni ben söndürdüm. Ölüyordum az daha be. Yemin ederim bak tam dayaklık ha bunlar. Şimdi buradan gidelim Noob hadi. Hadi gidiyoruz hadi bakalım. Hiçbir hiç kimseye söyleme buraya ha, tamam mı? Aa düşüyordum. Vallahi düşüyordum. Şöyle gidelim. Anam ya. Öldüm. Öldüm. Noob gel alayım seni diyeceğim de bak görüyor musun beni? Eyvah bu çocuk nasıl görecek ki? Hemen gidelim arkadaşlar yanına doğru. Noob maske düştü. <laughs> Ha diyor, gülüyor bir de ya. Noob da düştü. Evet Noob da ölmüş arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Köyde tekrardan doğmuştur. Bak seni <laughs> seni köpek balığı zannettim. Yemin ederim ödüm koptu ya. Şimdi hızlı bir şekilde tarlamızı büyütmeye gidelim. Oo Noob'a gösterdim de balon kafayı gösteririm mi acaba ya? Ya vallahi çok korkuyorum bu çocuk ihanet edecek diye ama inşallah öyle bir şey olmaz. İhanet eder mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Siz beni bilgilendirin bir. Şimdi bunları Şöyle çeviriyoruz. Çevirdikten sonra dur bekle, sana da vereceğim. Al bunları, al bunları, bas çabuk. Heh, tamam. Şimdi bak şöyle yetiştireceğim, tamam mı? Aferin. Nasıl yetmez ya? Of ya diyor. Ne dolandırıcısınız ya diyor. Arkadaşlar hızlı bir şekilde toplarsak balon kafadan önce bu eşyaları alacağız da noob öyle kullanılmayacak ya. Onu öyle kullanmayacaksın ama. Neyse. Yakın zamanda öğrenir herhalde. Yani o kadar noob değildir ya. Bak noob böyle yapacaksın işte bak. Gördün mü? Diğer elin hareket edecek. Evet. <laughs> Hareketlere bak ya. Hareketlere bak. Ben bir de buna Minecraft öğretmeye çalışıyorum. Kaç tane oldu bilmiyorum ama envanterimde baya fazla şekilde domatesimiz var. Olabildiğimiz kadar alalım. Bakayım envanterim doldu mu? Yo, dolmamış da. Bir şey değil mi? Bunu otomatik yapsak var ya çok güzel olur. Nasıl bir devre yapabilirim? Ee, şimdi dropper bırakırız, tamam mı? Sonrasında e, arka tarafını bir redstone devresi. O öyle hızlı bir şekilde döner. Bu büyütür. Öbür tarafta toplar. Bence mantıklı. Böyle bir devre yapabilirim. Balon kafa ve noob'dan gizli olsun. Şimdi görür mörür. Onu aynı şekilde havuçlara yapmaya çalışır veyahut da yaptırmaya çalışır. O yüzden arkadaşlar bir tane gizli bir devre yapalım. Gerçekten güzel olur. Hadi be, büyüyor artık be. Yeter. Bütün hepsi bitmiyor. Daha envanterimde iki stack var ya. iki stack mi var bakayım? Bir stack daha var. Ee, bakalım alabilecek miyiz? Balon kafa da diyor ki en büyük tarlaya topla topla bitmedi. Bu tarlasını mı büyütmüş? Ana harbiden tarlasını büyütmüş. Ben fark etmemiştim. Saha kadar tarla yapmış. Var ya Süleyman abi ne kira alacak biliyor musunuz ondan? Yok, topladın mı? Dur bakayım, ben de açlıktan öleceğim ya. Ya Nub'a bak, kalp yapmış ya. Vallahi var ya. Ama bu kadar az çalışma yani. Orada bir stack görseydim daha iyi olurdu. Hepsi böyle birer stack olsaydı, bir avuç olsaydı daha güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Bunu yaptığına şükür. Birkaç eşya satmayacaksanız yol alın. Abi Allah aşkına dur ya. Sabahtır durduk yere bize laf atıyor ya. Alacağız ki geldik yani. Yoksa niye gelelim yanına? Bakayım bir şey diyeyim mi? Ben şu an almış olabilirim. Çünkü benim elmaslarım da vardı. yüzde doksan dokuz alacağım. Eşyaların hepsini alabilirim. Bakayım bir dakika. Tamam. Süleyman abi bak bir anda saldıracağını zannettim. Öyle gelinir mi ya? Bir şey diyeyim mi? Aldım galiba ben. Bir stack bir dakika. Şöyle yapsak. Ha, birazcık kaldı ya. Bakayım bunda var mı? Yok. Neye geldin yine? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Üzerime falan bakmaya çalışma. Yasak o. Yasak. Polis değilsen bakamazsın üzerime. Benim üzerimdeki elmas sayısını öğrenmeye çalışıyor. Artistlik yapma dedi arkadaşlar. Vallahi bir şey yapmadım. Sadece ben burada ekinlerimi büyütüyorum. Bence bir şey diyeyim mi? Biz zaten bu koca tarlayı kullanmıyoruz. Kemik tozunu kullanabiliriz. Ben bu kadar büyük bir tarlayı niye boşuna kira vereyim ki? Bence bu tarlayı balon kafaya satayım. Bir şey değil mi? Satarım. Der ki o ne güzel der. Oo çok güzel bir şey. Bence bunu satayım satayım. iki üç gün sonra değil mi? Çok zarar ettim ya. Param kalmadı, bu tarlayı alır mısın? İşte iki avuç dolusu, üç avuç dolusu derim. Şu kemik tozlarıyla yaptığım şeye bak, çok fazla. Bence mantıklı. Sizin de aklınıza gelmiştir ama benim sonradan geldi birazcık. Ne istiyorsun lan yine? Ya o kemiği değil ya, bunları atacaksın, al al. <laughs> Bunu otomatik bir şey yapsam daha güzel olur. Aferin ha. Öyle öyle aferin be. Sonunda beyni çalıştı. Bazenleri geliyor bazenleri gidiyor ama bakalım. Bak işte. <laughs> Bak işte ya.
Birkaç tane daha alacağım. Şöyle birkaç tane daha alayım. Sonra birkaç tane daha alayım. Alamıyorum Nurettin. Ee, elmasları bir değiştirelim şöyle. Bir stek elmasımız oldu. Hadi daha fazla durma git diyor. Ne bir dakika. Kimle konuştu ki? Bu birisiyle konuşuyor ha. Bir şey değil mi? Gerçekten birisiyle konuşuyor ama tam olarak anlamadım. Şimdi bunları da şöyle toplayalım. Tamam. Birkaç tane daha blok yapacağız. Şu an aldım diye düşünüyorum ama bakayım. elli, altmış, altmış dört olmasa çok az kaldı. Hadi bakalım, hadi bakalım. altmış üç ya altmış dört değil mi? Bakayım. Galiba öyle bir şey. Şimdi, şimdi bir dakika, burada bir tane örs vardı. Şöyle elmas bloka çevirelim bunu. Gel bakalım şimdi. Elmas blok yaptık. Bunu bunun üzerine attık. Yemin ederim tam oldu. Bir tane kaldı elimizde. Baksanıza vallahi bir tane kaldı. Şimdi bir şey diyeceğim. Bunun ekstraları da var ama ya. Birkaç tane daha elmas kazanırsak güzel olur. Yoksa alamayacağız. Ya o aferin lan. altmış dörder tane bırakmış. Birer avuç bırakmış. Güzel güzel. Gel gel Noob, sana ne vereceğim bak al. Al senin olsun. Al hadi bakalım. Ne kadar çok sevindim. Bir tane verdim aslında arkadaşlar. Birkaç tane daha alalım, gidelim satın alalım hadi bakalım. Oh ya bir şey diyeyim mi? Bu böyle derin bir nefes çektiyse bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor tam olarak bilmiyorum. Noob gel gel, aracımızı alacağız çabuk koş. Koş, ilk ben alacağım, ilk ben alacağım. Hadi hadi, ne oldu? Aa vuracak, ateş edecek. Yemin ederim ateş edecek. Hayır. <laughs> Tamam Nurettin abi. E, kimdi? Kazım abi. Gel gel gel. Nişan alıyor. <gasps> Noob'u vurdu. Ya lütfen ben alayım. Alamıyorum. yüz yirmi sekiz tane. Ee, yüz yirmi sekiz tane aldım. E bunları birleş... Bir dakika. Ya ya bir şey diyeceğim ya. Bir tanesi elmas blokmuş ya. Elmas bloğuymuş. Elmas blok değilmiş. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Ben bunu nasıl değiştirebilirim? Nasıl değiştirebilirim? Vallahi var ya isimden kaybettik. Ben de diyorum ki niye alamıyorum? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Keltoş aldı. İlk önce keltoş aldı ya. yirmi tane ver, ben bir tane vereyim sana diyor. Arkadaşlar bunu nasıl göremedim ben ya? Gerçekten şu anda kaybettim. Biz bir de iddiaya girmiştik. Ya bir de elmas isteyecek bu ya. Oo. <laughs> Bak elimde ne var diyor. <laughs> Nispet yapacaksın değil mi? Gerçekten nispet yapacak ya. Bak sende var mı diyor. <laughs> Gel bakayım. He, nasıl açacaksın onu? Nasıl açacağım biliyor musun? Kazım'a sorarım diyor. Evet, Kazım'a sorabilirim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben şöyle hemen bir tanesini aldım. Aldım bıraktım, tamam mı? Şu anahtardan alıyorum. Senden önce aldım, elmas alayım. Al al al. Bir avuç dolusu elmasına girmiştik. Al. Yapacak bir şey yok ya. Yine kaybettim ben. Bir tane tamir şeyinden alacağım. Bir de büyük benzin istasyonundan al. Benzin istasyonu? Benzinden alacağız. Elime yapışıyor. Bu köylüler ne yapıyorsunuz? Tükürüklüyorsunuz mu ya? Noob senden de alacağım. Al Noob'unkini ben vereyim al. yirmi tane şimdi, gerisi sonra. Başka yok. Kalmadı yani. Tamam mı? <laughs> Ya arkadaşlar. Vereceğim ya vereceğim. Ne zaman vermedim ya. Vermezsen Süleyman'a söylerim diyor. Şimdi kırmızı bir tane e, şey yapacağız. Şöyle boya yapalım. Tamam mı? Sonrasında şu traktörü açalım arkadaşlar. Hadi bakalım hadi bakalım. Açtım. Oo bir şey değil mi?
Oğlum şuna bak. Noob gördün mü? Bayağı güzel değil mi? Atlasana, binebiliyor musun sen? He, noob tek kişilikmiş bu ya. Neyse sana da araba alırız be. Buna nasıl benzin dolduracağız? Ha buradan dolduracağız. <laughs> Dans ediyor şimdi de. Arkadaşlar Noob'a da bir tane traktör alırız da o traktörü niye alalım? Düzgün bir tane araç falan alırız. Şimdi bunu doldurayım. Tamam mı? Gidelim bakalım nasıl bir şeymiş. Topluyor mu bu? Toplamıyor mu? E bir şey diyeceğim. Biz bunu aldık da bu topluyor mu ki? Oo bir şey değil mi? Güzel. Oo baksana ne oldu? Güzelmiş bak. Evet evet güzel de çok yavaş ya. Önce ben aldım diyor. Bak hala nispet yapıyor da arkadaşlar koşarak gelse. Noob koşsana koşsana, geçeceksin de beni. Vallahi geçiyor. Nasıl traktör la bu? E öyle geçersin tabii. Arkadaşlar bu nasıl bir şey oldu tam olarak anlamadım ama bunun motoru galiba tahtadan. E, bunun elmas veyahut da daha da değişik olanlarını alırız. Şimdi tarlaya doğru götürelim. Keşke tarlanın orada açsaydım ya. Niye ben böyle bir şey yaptım ki? Bu ne ya diyor. Balon kafa da sinirlendi. <laughs> Baksanıza yavaş yavaş geliyor. Yemin ederim çok çok sinirlenmiş olabilir. Bunun için mi verdim o kadar elması? Vallahi şu anda yani. La bir şey diyeceğim. Ben niye aldım ki bunu? Ama doğru evet, elmas vermemek için. E ben daha çok elmas verdim. Ya bir şey diyeceğim. Arkadaşlar olsun, bir tane traktörümüz oldu. Belki daha da değişik ekinler falan ekeriz. Yani aa bunun daha da otomatiğini yaparız. <laughs> Ya çık önümden. <laughs> Ya önümden çık noob. <laughs> Ya. Ya ne istiyorsun? Elmas mı? Lan yok ki elmas oğlum. Al al al. Çeynek elmas vereyim. Şuna bak. Elmas istiyor bir de. He şimdi anladım. Hani bir adettendir işte, kapı açılmıyor, hiç makas kesmiyor olayı var ya. <laughs> Onu yapmaya çalışıyorsun değil mi sen? Şimdi arkadaşlar bu toplamıyor galiba. Bunun arkasına aparat falan takılacak. Değil mi? Evet. Hmm. Evet arkadaşlar böyle bir şey yani. Ne çalışmadı bu? <laughs> Aa, benzin almamış bu. Neyse tarlanın köşesine bir yerine bırakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni araçlar falan gelirse gerçekten çok değişik. Güzel bir tane aracımız olur. Bunun tekerlekleri falan değişik. İşte böyle tamir falan edebiliyoruz da. Şimdi bunları yukarı doğru bırakalım. E, tarlayı birazcık da... Nasıl yaptın onu? Dur ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Ön kaldırdı. Nasıl yapıyor? He böyleymiş. Tamam tamam. He ne oldu? Seninkinin rengi yok mu ya? <laughs> Vallahi var ya. Tamam beyaz renk de yani ne yapayım? Ne yapayım? Kırmızı daha güzel. Bak domates rengi. Sen de havuç rengi yapsaydın. Aa gördüm. Yemin ederim. Gel lan buraya. Ama da kadavra. Gel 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 gel. Bak sana ne yapacağım gel. İn araçtan in. Tarlamı niye bozdun sen? Almadım işte. Tarlamı bozdu bak. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu etrafında falan dolaşıyor. Nub'a da bir tane araç alırsam çok güzel olur. En azından eğlenir. Üzülüyor şu an. Al Nub sür istediğin gibi sür. Al al. Al istediğin gibi sür ya. Bakalım ne yapacak. <laughs> Geri geri mi sürüyor? Ne yapıyorsun? Ne, Nasrettin Hoca mısın la sen? <laughs> Vallahi bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Süremedi. Lan oğlum dur lan dur, niye vuruyorsun? Aa vuruyor bir de bak. Şuna bak ya <laughs> arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Sürmeyi falan öğrensin. İleri geri falan yapıyor. Dans zamanı diyor. Baksanıza ya. <laughs> Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmında bir önceki bölümlerin linkleri var. Onlardan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.